Arkadaşlar bugün sizinle ekşi yüz videosu çekeceğiz. Şimdi ekşi yüzü e, ağzınıza atıyorsunuz. Eğer yüzünüzü buruşturursanız kaybediyorsunuz.
Eğleniyorsunuz. Hadi ilk kim?
İlk ben.
Mert, Mert.
Kolalı galiba.
İmkansız değil bu arada, çok basit. Mert kesin yapmaz. Cebinden Nero çıkartmasın da. <laughs> Mert Sigma.
Tamam, Mert geçti, sıra bende.
Ekşi değil mi?
İki değil.
Ben limon videosunda da çok kötü yapmıştım.
Ben limon videosunda
Ben limon
Acaba bu
Nero.
videosunda yoktum.
çok güzel kokuyor.
Ben şunu çöpe atıp geliyorum.
Harbi çok güzel kokuyor. Şimdi Nero'sunu almaya gitti kesin. Birazcık ekşiyor. Bu arada bugün Memo'nun doğum günü. Memo'ya selamlar. Hadi yiyorum.
Tamam.
Hadi.
Yiyorum.
Ben de yakıştırdım.
Ee,
Çok güzel tadı. Banu abladan ekşi yüz alalım.
var mı ki?
Bilmem.
Yok.
Yok. Ama keşke olsaydı. Daha çok video gelir.
Feyza ne oldu?
Bugün böyle daha çok videosu gelmek istiyorsanız, gelmesini istiyorsanız kanala abone olun.
Tamam, Feyza da.
Tadı mm, very delicious gibi.
Şimdi şey yapalım. Em, en büyük balonu kim yapacak?
Hı?
Hmm. Devam.
Hadi Mert başlasın. Ama ben balon yapmayı
Hı, bu sefer ben başlamayacağım. Feyza başlasın.
Mm, hayır.
ama ben balon yapmayı daha yeni öğrendiğim için yapamayabilirim, deniyorum.
İlk ben yapmam. Benim sakızı biraz yumuşatmam lazım. O yüzden sen yapacaksın.
Mert.
<coughs> Çok küçük seninki.
Mert'in olmadı, ben deneyeyim.
Bu çok sert.
Hı hı.
Çenem yoruldu. Çok sert bu.
Ben bir yapıyorum.
Eh.
Aa! İş işte.
Bir dakika, ben en son yapayım. Benim biraz çiğnemem lazım.
Ya ama...
Very delicious. Hiç ekşi değil bu arada.
Ay.
Çok tatlı. Ama kola tadı gerçekten geliyor.
Hava kaçırıyor.
Ne yapamıyorum ben.
Şimdi aroma ağzıma atıyorum.
Neyse görüşürüz. Biz yapamadık galiba. Görüşürüz. Hadi sen de görüşürüz desin.
Ama neyse kimse buluşturmadı. Neden?